Alıyorsunuz?
Su kuşu almaya gidiyorum.
Squishy mi alacaksınız? Bir tane aldım. Gel gel gel, burada masa. Gel bu markete.
Alacağım.
Aha, hadi gir.
Dur. Bakın nerede?
Heh, girin seçin bakayım. Aynı renkleri almayın. Bak şurada.
Ama iki tane alak mı?
Hayır, birer tane.
Ya ben şuna da gözüm kaldı, şunda da.
Bak mor da, mor aldım sana.
Bir bakayım.
Oğlum sen paketini açmadan abine göster, onu sabah almıştım. Tekrar yeni zannetmeyelim. Hı.
Ay şunda ve şunda gözümde kaldı ya.
Seç. Bir tanesine karar ver. Birer tane daha alacaksınız.
Ay ben bir tane sanki bir şey gördüm.
Tam bak.
Bak.
Bak bakayım.
Yeşilli. Dur bekle.
Seçtin mi?
Bir dakika.
Göster bana.
Bence hangisini alayım? Şunu alayım bence.
Bence kırmızıyı al. Sen oğlum?
Aa ben de kırmızıyı alacağım.
Var mı kırmızı? Başka?
Gözüm onda kalmıştı. Şu. Aa yok.
Başka kırmızı yok herhalde.
Nasıl kırmızıyı bırak ya.
Ya bırakmayacağım.
Tamam, aynı şey alın. Kırmızıyı bırak o zaman.
Ama anne istiyorum ben.
Aynısı yok. Kardeşin de istiyor. İkiniz de başka renk alın. Kırmızıyı bırak.
Tamam.
Tamam, aferin kızıma.
Ben ne alayım?
Yeşil al.
Pembe al.
Ben.
Tam pembe al.
İlk onu alacaktım zaten. Bakayım, göster.
Ay gözü gitmiş bunun.
Bakayım. <laughs> Çok güzel. Hadi.